Evet sevgili arkadaşlar, ben şimdi sizlere evimizde kullandığımız aynalarımızın, camlarımızın, daha çok lavabo üzerindeki aynalarımızın kirlendiğinde onları nasıl kolay temizleyeceğiz onu göstereceğim. Sizler için biraz daha fazla kirlettim ben bu aynayı. Şimdi çok amaçlı deterjanım biliyorsunuz. Bunu herkesin evinde boş fıs fıs şişesi vardır. Sıcak suyla birlikte biraz sulandırdım ve bu aynaya sıkacağım. Bu gördüğünüz yeşil mutfak dekoratif bezimiz yeni çıktı bu katalogda. iki aydır var. Bayağı da büyük. E, dokularını da görüyorsunuz. Şimdi bununla aynamı nasıl kolay sildiğimi göreceksiniz. Bakın pırıl pırıl oldu. İzden, lekeden, sabun birikintisinden hiçbir şey kalmadı. Evimizde en çok değerli olan şey vaktimiz. Hem vakitten hem deterjandan tasarruf etmek istiyorsanız farmasi ürünlerini kullanın arkadaşlar.